Boş ver.
Aferin maşallah.
Aa.
Ha? Ha? Maşallah. Hı? <laughs> Hı? Ha? Ha? Dönün bakalım.
Ah, yoruldum.
Ne dersin Nana? Şoker'le iyi bir ikili olacak mıyız?
Bilmem.
Ama senin nişan gecen de çok yakışıklıydı. Beni buradan kaçırdı biliyorsun. Sabaha kadar da sokaklarda dolaştık. Aslında çok romantik bir çocuk.
Öyledir benim aslan evladım.
Yani iyidir, hoştur da yine de ne yapacağı belli olmaz. Dikkat et.
Alacağın olsun ana.
Çok tuhaf biri. Bir söylediği bir söylediğini tutmuyor. Sonra kafasına esince birden ortalıktan yok oluveriyor. Ya beni yarı yolda bırakırsa ne yaparım?
Hı hı.
En iyisi başka bir partner aramak.
Ne?
Hı?
Asla olmaz. Şoker tanıdık bildik biri. Elin tanıdık tanımadık adamlarıyla öyle yanak yana el ele, öyle dans edemezsiniz. Pardon yani.
Ay size de inanamıyorum ya. Bir kere gördüğünüz birine nasıl bu kadar güvenebiliyorsunuz?
Ben adımı gözünden şıp diye tanırım. Efendi, namuslu, dürüst çocuk. Ondan daha iyisini bulamazsın kızım ona göre.
Ay, Şoker hakkında iyi konuşan birini duydum ya. Ölsem de gam yemem artık. <laughs>
Ah, ah, asla başka biriyle olmaz. Şoker size çok uygun.
İyi de canım, siz bana ne diye karışıyorsunuz? Ne istersem yaparım.
Ah, bak güzel kızım, benim sana kanım çok ısındı. O yüzden sana nasihat veriyorum. Yoksa kötü bir niyetim yok.
<laughs> Ah kızım ah. Benim de sana benzeyen bir kızım vardı. Ama şimdi çok uzaklarda. Seni ne zaman görsem aklıma hemen o geliyor.
Ay nanacığım ben çıkıyorum, çok bunaldım.
Peki.
<laughs> Dergiye bakayım bari.
Ay nana bu halde gidemem, bir şey yapsana.
Hadi gel.
Maşeri. Ben onu kendine hayran etmenin yolları. İşte bu. Sen istediğin kadar benim aklımı atıp tut. Ben şimdi kendimi hayran etmesini bilirim.
Ay ne romantik. Demek bunca zamandır Simge'yle nişanlı olmasına rağmen hep Hakan abiyi bekledin öyle mi?
Onu ilk gördüğüm andan beri çok seviyorum.
Evlenince de çok mutlu olursunuz siz.
Umarım.
Ancak bir de bulaşık yıkamayı öğrenmen gerekiyor.
Evet. Ben ev işlerinden pek anlamıyorum. Şunları dolaba koyabilir misin?
Tabii. Aa, ne zaman yıkadım bunları?
Elim çabuktur.
Belli.
Ona kendi ellerinizle mükellef bir sofra hazırlayın. <laughs> Evet, bu işe yarayabilir. Nasılsa Makbule Hanım uyuyor. Verdiğim ilaçlar sayesinde. Çocukların gelmesine de var daha. Ben biraz dışarıya çıkıp yürüyüş yapacağım Peticiğim.
Keyfinize bakın Mükerrer Hanım.
Peki, au revoir. Bakalım bu dergideki altın öğütler işe yarıyor mu? Oldu bu iş. Şeri! Şeri! Kelebeğim bu ne surat ama? Bak, Nana'nın nişan gecesi sabaha kadar ne çok eğlenmiştik ama ha? Ha? Ne oldu sana?
Bilmiyorum Şoker.
Şeri! Şeri! Ama lütfen Şeri! Bak, tanker ha?
Neyse işte. Bak Tanker, tam sana güvenmek istiyorum ama sen öyle bir şey yapıyorsun ki... Yani güven, sonra da bu yarışma benim için çok önemli. Ya yarı yolda beni bırakıp gidersen? Ne yaparım o zaman?
Ben aslında biliyorum neden böyle düşündüğünü. Birileri hakkımda olumsuz bir şeyler söylüyor sürekli, değil mi?
Ben en iyisi vakit varken kendime başka bir partner bulayım.
Ne? Ne? Sakın ha! Bak dağıtırım ortalığı.
Aa!
Çok kötü yaparım. İnan ki çok kötü yaparım.
Saçmalama.
Ha!
Üf, of Şoker yapma bunu işte.
Hadi Şeri, lütfen bana bir fırsat ver. Göreceksin. Bak hem senin kalbini hem de güvenini kazanacağım. Öyle bir şey yapacağım ki bana hayran kalacaksın.
Saçmalama artık yeter.
O halde bana bir şans ver. Bak, bak senin için bir sürprizim var. Lütfen bekle kelebeğim, tamam mı? Vıcı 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 vıcı.
Tamam.
Vıcı. Evet. Bakalım ne yapabilirsin.
Bir dakika. Ay ne yapıyorsun? Ya of, ortalığı yeni topladım ya.
Ha. Bana bak Nana. Aşkımı yeniden kazanmaya çalışıyorum. Sakın bana engel olmaya kalkışma.
Ya sana engel olduğum yok. Ama ortalığı dağıtma. Hem sihir yapmadan toplaması çok yorucu. Şerin önünde yapamıyorum sihir, biliyorsun.
Biliyoruz, biliyoruz. Ha. Ben de şimdi Şeri'ye sihir yapmadan öyle bir yemek hazırlayacağım ki yaptığım işe ruhumu ve sevgimi katacağım. Hadi çık bakalım şimdi sen. Beni rahat bırak. Ha.
Üf.
Ne var? Burada ne var?
Ne yapıyor?
Senin için bir sürpriz hazırlıyor.
Ya ben ne yapacağım bununla?
İnan bana ondan kurtulmak hiç kolay değil.
Kelebeğim, benim güzel kelebeğim, meleğim.
Ay.
Şeri.
Peki sen niye bu kadar sinir oluyorsun Şoker'e?
Aramızda kalacak ama değil mi?
Kesinlikle. Önünü öpeyim ki.
Niye öyle mi öpüyorsun?
Yani söz işte.
Aslında biz uzaktan akraba olduğumuz için onu çok iyi tanırım. Yani o kadar çok kızın canını yaktı ki inanamazsın.
Ya.
Ya. Önce kızları kendine aşık etmek için her türlü numarayı yapar. Sonra şarkılar, şiirler, yemekler, romantik ortamlar. Sonra da hop ortada bırakıverir.
Gerçekten mi?
Tabii.
Tahmin etmiştim zaten. İkide bir bana ilk görüşte vurulduğunu söyleyip duruyordu. Yalancı. Ne olacak?
Ama sorma. Bir de hep aynı laf. Kelebeğim, kelebeğim.
Kelebeğim.
Hı, buyur işte.
Az kaldı, geliyorum.
Koyalım.
Hey.
İddiaya girerim. Sana yaptığı sürpriz de spagettidir. Önce gelip bir mum yakar. Sonra da elinde nefis bir tabak spagettiyle gelip aklını başından almaya çalışır.
Az kaldı kelebeğim.
Hı hı. Hmm.
Geliyorum.
Ben şuraya saklanacağım. Bak gör, aynen dediklerimi yapacak. Şoker bu işte.
Kelebeğim. Kelebeğim. Hayatımda ilk defa bir kız için böyle bir şey yapıyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım. Hadi gel. Bakalım beğenecek misin? Ta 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 ta. Ha. Evet. Ha. Nasıl? Ha?
Süper.
Süper tabii.
Bak bakalım sen de beğenecek misin? Beni rahat bırak.
Anlıyorum. Senin var ya senin.
Ay, ay. <laughs> Oh, oh. Afiyet olsun Şoker, lop lopet olsun. <laughs>
Görüşeceğiz.
Aferin Şirin, aferin.
Anlamadım ki nerede hata yaptım acaba?
Diyelim ki güzel bir sofra işe yaramadı. O halde size garantili bir yöntem daha öneriyoruz. Bu yöntemin işe yaramaması mümkün değil. <laughs> İlginç.
Ha. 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 Pis, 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 pis. Ah, pis, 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 pis.